Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Şöyle çıtır çıtır bir kadayıf tatlısı yapacağız. Külahlarda yapacağız bunu bugün. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. 2'ye 2 oranda 2 su bardağı şekere 2 su bardağı su oranında şerbetimizi alıp ocağa koyuyoruz. Biraz kaynadıktan sonra 10 dakika sonra içine bir dilim limon atacağız ve soğumaya bırakacağız. Bu kornet kalıplarını böyle züccaciyelerde, pasta malzemesi satan yerlerinde ve artık büyük marketlerde de bulunuyor. Altılı şekilde satılıyor. Yaklaşık tanesine 1 TL gibi fiyat ödedim. 2 tane yumurtayı biraz sıvı yağ ile şöyle çırpıyorum. Sıvı yağ ile çırpmamın sebebi kornetlere yapışmasın kadayıflar. Tel kadayıf aldım. Bu tel kadayıfı böyle uzun uzun bozulmamış, böyle çimdik çimdik olmamış şekilde alırsanız, ilk yapıldığı haliyle alırsanız çok daha iyi edersiniz. Benimkisi biraz karışıktı bugün açıkçası. Çok düzgün değildi. Biraz zorlandım yaparken. Böyle uzun parçalar tespit edip onları böyle önünüze sererseniz daha işiniz kolaylaşır. Yumurtadan yardım alacağız kornetlere sararken. İlk önce ucunu batıracağız ve kornetin ucundan başlayarak gerisine doğru sararak gideceğiz. İşte bu yüzden kadayıfın bütünlüğü önemli. Biraz zorlansam da hepsini güzel bir şekilde sardım. Tel kadayıfın taze olması önemli. Kuru olursa kırılacaktır. Yumurtadan sürekli olarak yardım aldım. Elimi yumurtaya bandırarak bütün bu kadayıfı sarıyorum ve böyle etrafına da yine yumurtayla hafif hafif buluyorum. Çok yumurtaya böyle iyice cobul cobul bulamadım. Çünkü böyle çok yumurta koksun istemedim. Sadece birbirine yapışsın istedim. Bu şekilde hazırladıktan sonra 10 dakika kadar böyle normal mutfak ortamında tuttum ki böyle kadayıflar birbirine yapışsın diye. Yumurtanın da vermiş olduğu bu yapışkanlıkla, kurumakla birbirine güzelce yapıştılar. Ve kızgın yağ atıp kızartacağım bunları. Fırında nasıl yaparız diye soracak olursanız bu kadayıfı önce biraz tereyağı ile yoğurup, böyle erimiş soğumuş tereyağı ile yoğurup külahlara sardıktan sonra fırın tepsisine dizip ondan sonra fırında kızartabilirsiniz. Bu şekilde de daha hafif olur. Dilerseniz böyle bol yağda, dilerseniz de fırında hazırlayabilirsiniz. Bu külahlar elimde yok, başka neyle yapabilirim diye soranlar olursa alüminyum folyo gıdaya değmeye uygun bir şey olmadığı için ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yağlı kağıtta yağın içinde yanacaktır ama fırın için kullanabilirsiniz külah şekli verip. Kızgın yağda yanacağından ötürü kesinlikle bu tarif için ben tavsiye etmiyorum. Bu kornet kalıplarını dediğim gibi büyük marketlerde, pasta malzemesi satan yerlerde, internetten dahi sipariş edebilirsiniz. Artık birçok yerde var.
Hazırladığım ve 20 dakikadan beri kuruyan kadayıflarımı böylece yağa atıyorum. Kızgın yağ atıyorum ve ters düz kızartacağım. Sıcak olan kadayıfımı soğuk şerbete atacağım. Bu şekilde külahlarıyla birlikte atacağım. Külahlarıyla attığım zaman şerbeti çekerken külahlarını da bırakıyorlar. Böylece kolaylıkla çıkıyor içinden. Daha sonra da içine ister ceviz doldurun, ister kaymak doldurun. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bugün biraz kaymağı krem şanti torbasına doldurup o şekilde içlerini doldurdum. Cevizle, yeşil fıstıkla süsledim. Kızgın olan kadayıf tatlılarımı soğuk şerbete atıp 2 dakika kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra içinden kornetler kolaylıkla çıkacaklardır. Ertesi güne kalsa bile çıtırlığından hiçbir şey kaybetmiyor. Gerçekten şahane bir lezzet oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.